Gel.
Orada sana sarılmamak için kendimi zor tuttum.
Biraz daha sabret. Az kaldı.
Defne Hanım, bunlar size. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Açılış için çok çalıştım. Başarılı olacağından eminim. Öpüyorum. Kerim.
Bu kadar mı? Ben de seni özledim.
Bitti. Kurtulduk.
Bitti evet.
İyi misin?
Sen?
Çok mutluyum. Artık kimse senden kuşku duymayacak. Annemi de üzmedin. Hiç uzatmadın. Teşekkür ederim.
Daha çok seni üzmemek için. Benimle annen arasında kalacaktın. Sana kavuşmam uzayacaktı.
O yüzden mi affettin?
Tabii. Sadece kendi çıkarım için.
Burası kimin odası?
Yalnız kalmak istediğimde burada kalmayı planlıyorum.
Demek yalnız kalmak istediğin zamanlar olacak.
Burası ikimizin. Gelirsek birlikte geliriz.